Abla elbisen çok güzel. Melek Ezgi geldi diyor. He, anladım. Boş ver. O öyle olur arada sırada. Ben de sinirleneyim arada sırada ama bir halta yaramıyor. Ben seviyorum bunu. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Vallahi Hakan daha ben var ya çok bağıracağım elimden düştü. Korktum <laughs> tam uyuyacaktı. Kayı. <laughs> Uyudum kalmış. Allah seni ya. Vallahi artık daha Hakan ne diyeyim ya. Yapıyoruz yapıyoruz düşüyor. Kendi bilir ne diyeyim ben. Çıktığı yere kadar çıksın. Yapacak bir şey yok. Ne diyor? 54 Eren 61 Ala çok güzel. 61 Trabzon'un değil mi ya? Rize'nin mi Trabzon mu? Vay vay. Bu bebek bizi oynatıyor. Daha dur. Daha ne ettin? Daha yolun başındasın. Çok oynatacağı zamanlar var. Nasıl olsa araba da almışsın gezdirirsin. Abla ben aylardır aboneyim. Teşekkür ederim. Sümbül. Kız sümbül tümbül. Beni hatırla diye seni oynatıyor işte. Dikmen selam abla. İyi akşamlar. Merhaba. İyi akşamlar. Hoş geldin. Kız sen Ankara'nın neresinden? Abla ben aylardır. Tamam canım tamam tamam. Gülbeyaz Hacer. Abla nasılsın? Teşekkür ederim Gülbeyaz. Gülbeyaz mısın? Gülbeyaz değil misin? Abla ben sana abone olacağım. Ha ha ha. Ne dalga geçer gibi. Ha ha ha. Olmasan olma. Allah Allah. Lütfen beğeni yapalım arkadaşlar. Geleceğim kapatma diyor. Tamam. Ben sana abone olacağım. Ha ha ha. O ne ya? Saçmalar. Dalga geçer gibi. Okudum daha ne okudum. Ben sana abone olacağım. Ha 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 yapıyorsun. Dalga geçer gibi. Benim dalga geçecek bir halim mi var? Evet Gülbeyaz Hacer Karaca. Söyledim ya. Abla ne örüyorsun diyor. Battaniye örüyorum battaniye. TV battaniyesi. <coughs> Furkan Dikmen.
Tamam canım, tamam, uyut. Ben sabaha kadar beklerim. Sen beni <laughs> uyut. Ay ya. Sen sabah oluymuşsun olmuş, sen bebeği uyuturken uyumuşsun, ben hala burada bekliyormuşum Nur seni. Bir selam lütfen, bu sen çok hasret, gel barışmalım artık. Oo, bak sen. İki gözüm senle geçiyor. Gönlüm ektiğimi biçiyor. Bir selam lütfen, bu ne çok hasret, gel barışalım. Küs müsün kız? Sümbül küs müsün Sümbül? Tümbül Sümbül. Sümbül küstün mü? Ay yine mi donduk lütfen? Bu sefer daha da açmam donduksa eğer. 40 kişi olduk yine donduk. Allah'ım ne oluyor ya? Benim telefonuma ne oldu bu akşam anlamadım. Dondum donalı donalı. Burada kalpler yok olalı. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Ben yine mi dondum arkadaşlar? Pazartesi grubu hocam kumaş çalışması kumaşı olacak. Neyin oğlu? Ay bu ne ya?